Bugünkü konumuz viral hepatitler. Önce viral hepatitin tanımı nedir? Oraya girmek istiyorum. Viral hepatit kelime anlamı karaciğer iltihabıdır. Bu karaciğer iltihabı da genellikle karaciğerde büyüme, hassasiyet, bazen kalıcı hasar oluşmasına neden olur. Viral hepatitin 8 tane virüsü vardır. Ama bunun haricinde de ilaçlar, alkol alımı da karaciğerde sarılığa neden oluyor. Viral hepatit karaciğere yerleşen çeşitli virüslerden neden olduğu en sık görülen bulaşıcı hastalıklardır. Özellikle hepatit B virüsü enfeksiyonu gerek Türkiye'de gerekse dünyada yaygın ve ciddi sağlık sorunlarının başında gelmektedir. Sadece hepatit B değil, başta A ve C olmak üzere tüm hepatit çeşitleri sağlığımız açısından tehlike oluşturmaktadır. Viral hepatitin daha önce de bahsettiğim gibi farklı tipleri vardır. Bunların içinde 8 tane farklı viral hepatit yapan virüs vardır. Bunlardan en fazla görülenlerden bahsedeceğiz. Viral hepatit A bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde en çok çocuklarda, gelişmiş olan ülkelerde de yetişkinlerde en fazla görülür. Bu çok önemlidir. Çünkü çocuklarda görülen viral hepatitler, A tipi viral hepatitler özellikle, daha kolay, kronikleşmeden daha çabuk atlatılır. Halbuki yetişkinlerde görülen hepatitler biraz daha grav seyreder ama yine kronikleşmez. Bu çok önemli bir konudur. Viral hepatitin B türüne geçersek, hepatitin en sık görülen türüdür. Dünyada 350 milyon, <clears throat> Türkiye'de ise 4-5 milyon hepatit B virüsü taşıyıcısı vardır. Türkiye'de toplum sağlığı yönünden sıklıkla görülen taşıyıcı %5 ile 10 oranındadır. Ve bu azımsanmayacak bir orandır. Hepatit C ise hastaların %20'sinde 20 yılda siroz hastalığına yol açar. Türkiye'deki sıklığı %1'dir. Ve bunun tedavisinde bugün başarı şansı çok yüksektir. Hepatit D ise esas itibariyle hepatit B virüsü taşıyıcısı olan ve damar içi uyuşturucu kullananlarda görülür.
Akdeniz Havzası ülkelerinde daha sıktır. Hepatit B ile aynı anda enfekte ettiğinde tek başına hepatit B enfeksiyonuna benzer bir klinik gösterir. Sonradan var olan hepatit B üzerine binerse daha ağır seyreder. Hepatit A ise daha seyrek görülenlerdendir. Bu hastalığın belirtileri hepatit A'ya benzer. Sıklıkla Hint Okyanusu ve Afrika'da gelişmiş ülkelerde görülür. Viral hepatitin bulaşma yolları da şöyledir ki bu bizim toplum sağlığı yönünden çok önemlidir. Ülkemiz için de çok önemlidir. Viral hepatit A ve E, hepatit A en sık görülen hepatit çeşididir. Ağız yoluyla bulaşır. Virüsle bulaşık yiyecek ya da su alındığında ve tuvalet sonrası el yıkamama gibi basit temizlik kurallarına uyulmadığında görülür. Yani biz tıpta fekal oral bulaşma yolu deriz biz buna. Virüs ağız yoluyla vücuda girer. Hijyen önemlidir. Kalabalık yerler, toplu bakım yerleri ve mekanlarında daha sık bulaşma görülür. Hepatit B ise bu virüs kan ve kan ürünlerinin nakliyle bulaşır. Veya küçük kesiklerden, kulak delmelerinden, dövme yaptıranlarda, hijyene uymayan diş tedavilerinde, manikür, pedikür veya cinsel ilişki sırasında da bulaşabilir. Yani bu da kan, kan ürünü ve cinsi temasla bulaşan bir hastalıktır. Toparlamak istersek. Doğum esnasında annede virüs varsa çocuğa geçebilir. Bu da çok önemli bir olaydır. Kan ve vücut sekresyonu yoluyla da bir diğer kişiye bulaşır. Anneden çocuğa doğumdan geçiş özellikle olayın kronikleşmesine en çok sebep olan yoldur. Hepatit C virüsü ise bu hepatit virüsü kirli enjektör kullanımı, kirli kan ve kan ürünü nakli ile bulaşır. Cinsel temas yolu ve anneden bebeğe geçişte bilinmektedir. Yani hepatit B virüsü gibidir. Hemodiyaliz, damar içi ilaç kullanımı önemlidir. Aile içi bulaş kanıtlanmamıştır. Eşler arası cinsel bulaş %5'ler civarında olduğu kabul edilmektedir. Ancak hastaların 1/3'ünün hastalığı nereden ve nasıl aldığı hala bilinmemektedir.
Şimdi kısaca hepatitlerin önemlilerini bu şekilde söyledikten sonra belirtileri nelerdir? Hani bu bizim için çok önemlidir. Dinleyicilerimiz için çok önemli bir konudur. En sık rastlanan belirti halsizliktir. Ateş, kas, eklem ağrısı, bulantı, kusma, dikkat azalması, müphem karın ağrısı yani belli belirsiz karın ağrıları, ishal görülür. Bundan birkaç gün sonra gözde sarılık, dil altında sarılık, ciltte sarılık görülmeye başlar. Zaten sarılık çıktıktan sonra da bu ateş, karın ağrısı, bulantı, kusma, halsizlik kaybolur. Ama sarılık ortaya çıktıktan sonra. Ve yine bu kişilerde hastalık süresince 2,5 ile 5 kilogram zayıflama olur. Akut hepatit geçiren hastaların 1/3'ünde ancak sarılık görülür. Yani %60'ında 70'inde diğer belirtiler nezle, grip gibi geçirir. Sarılık görülmez. Ama 3'te 1'inde %30-35'inde bu belirtilerle beraber sarılık görülebilir. Bu hastalığı bulaşmasında risk grubu vardır. Bu grup genellikle sağlık personeli, uyuşturucu bağımlıları, çok sık cinsel partner değiştirenler, diyaliz hastaları, transplantasyon yapılan ve ailesinde hepatit B taşıyıcısı olanlarda oluşmaktadır. Risk altında olmayanlarda da biz genellikle aşı yoluyla korumaya gideriz. Bu da hepatit B önemli bir hastalıktır. Bugün hastanelerde doğan tüm bebekler hepatit B aşısı yapılmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü 120 ülkede, ki bu 120 ülkenin içinde bizim ülkemizde var, yeni doğanlarda aşı yapılmasını şart koşmuştur. Ayrıca bebekler dışında aşı yaptırmak isteyen yetişkinlerde de yine B tipi aşı yapılır. Yalnız bir şartla HBS ve anti-HBS denen bir kan tahlilleri vardır. Bu her ikisinde negatif olması durumunda o yetişkine de yine aynı şekilde aşı yapılır. Tekrar hepatit olur mu? Bir hepatit geçiren kişide çok nadirdir. Aşı da %90 üstünde korur. Onun için aşının yapılması gerek bebekte gerek yetişkinde bizim risk grubundan kurtarır. Ve B tipi sarılığa karşı %5 ile 10 olan taşıyıcı sayımızı azaltır. Burada da hepatit geçirenlere genellikle hazmı kolay, sindirimi kolay, kaloriden zengin, işte çorba, komposto, meyve suları verilir. Genellikle karaciğeri istirahat etmek için birkaç gün yatırılır. Alkol alıyorsa alkol kesin kes yasaktır. Şiddetle alınmamasını tavsiye ederiz. Çünkü alkol karaciğeri için yorucudur ve iyi bir içecek değildir. Özellikle hastalık konusunda. Bu hastalar mesela hepatit A ve E geçirenler veya geçirmekte olanlar, işte ev hanımı olabilir. Bunlar çoluk çocuğuna yemek yapabilir mi? Yapamazlar. Çünkü baştan da söyledik. A ve E fekal oral, yani büyük abdestte ne varsa bulaşık, bu sebze, meyve, el, yiyecek, içecek onlardan bulaştığı için biz bu kardeşlerimize çoluk çocuğu içinde olsa yemek yapmasını önermeyiz. Bu yine ev hanımlar için çok önemlidir. Doktoruna görünmeyi ne zaman öneririz? Biz genellikle nezle, grip gibi oldu mu hastalık atlanır. Bu kişiler doktora genellikle gitmez. Ama sarılık çıktıktan sonra bu kişiler sarılık oldum diye doktora gider ve genellikle kan tahlilleriyle öğrenilir. Kan tahlilleri yapılan hastada eğer A, B, C, D, E hangisi var ise ona göre tedavi alırız. Ayrıca bu kan tahlillerini 6 ay takip ederiz. 6 ay takip etmemizin nedeni 6 aya kadar enzimler tamamen normale çekilmezse kronik hepatit veya taşıyıcı olma riski yüksek olduğu için o yönden takip ederiz. Hepatit bir de B ve C özellikle kansere ve siroza neden olur. Ve bunun için de yine takibi gerekir. Kronik hepatitler özellikle. Sonuçta şu önemlidir. Hepatit B olsun, C olsun koruma yolları nelerdir? Hepatitlerin önce hepatit hakkında bilgi sahibi olacağız. 1. 2. Aşı yaptıracağız. 3. Hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Yani ellerimizi güzel sabunla yıkayacağız. Ondan sonraki kural cinsel yolla bulaşmasını engellemek için prezervatif kullanmak. Bir diğer yine önemli, kuaförler ve berberlerde kullanılan aletlerin steril olmasına dikkat etmek. Diş tedavisini gerekli önlemler almak. Yani diş tedavisi rastgele bir yerde yapılmaması önemlidir. Çünkü bunların diş aletlerinin doğru dürüst steril edilmesi lazım. Kan almada veya vermede kanın virüs olduğundan emin olmak lazım. Yani kanın tahlilinin doğru dürüst yapılması lazım.
Hepatit riskinin olduğu yerlerde seyahatte aşı için yeterli koruma zamanı yoksa, çünkü aşı 3 hafta sonra korur, o zaman immünoglobulin yaptırmada yararı vardır. Saygılarımla arz olunur.